Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalın yepyeni serisi Hoş Sohbet'in ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bu bölümde çok özel konukları ağırlayacağım. Tabii ki yani ismi gereği de çok hoş bir konukla birlikteyim. Hoş geldin Duygu abla.
Hoş buldum. Ne haber?
İyiyim, seni sormalı. Bayağıdır görüşemiyoruz.
İyiyim ben de.
Ben bir süre yoktum. Yurt dışındaydım. Sonra Hatay Matay derken kaldım öyle.
Aynen. Ya, bayağıdır yoktun ama iyi ki geldin.
Geldim de olaylar olaylar yani. Hani bugün zaten temel olarak onu konuşacağız. Hepimizin kanayan yarası şu an. Roblox'un kapanması. Ne düşünüyorsun? Yani çok hızlı konuya girdik ama şu an gündem sıcak. Roblox kapandı. Dün kapandı galiba. Ve hani her yerde çocukların feryat figan, yani arkadaşlar öyle videolar var ki 10 yaşındaki çocuk çıkıp açıklama yapıyor ya.
Aynen.
10 yaşındaki çocuk ağlıyor ya <laughs> Roblox kapandı diye. Sen ne düşünüyorsun?
Yani gerçekten bu arada küçük çocuklar ekonomide bayağı iyi, bayağı zekiler bence. Yani küçük demeye bin şahit ister. Bayağı fikirleri falan güzel. Ben ne düşünüyorum? Tabii ki çok üzgünüm. Çünkü birincisi karakterimi çok seviyordum. Çilek karakteri zaten oradan doğdu.
<laughs>
Yani çok emek vardı ve şu an hani ne olacak bilmiyorum. Ne zaman açılacağını da bilmiyorum. Büyük ihtimal açılacak yani. O %100 bence. Ama ne kadar süre sonra açılacağını gerçekten bilmiyorum. Sadece üzgünüm. Gerçekten üzüldüm. Bu arada diğer platformlar falan da kapandı yani.
Evet, ben Instagram'a çok şaşırdım pat diye gitmesine.
Yani bu kadar ünlü var, bu kadar şey var. Hani ne bileyim kimse bu duruma bir şey demiyor mu diye düşünüyorum. Hadi biz sesimizi duyuramıyoruz da duyurabilenler de yok herhalde. Ya da kimse kimseyi dinlemiyor. Tabii ki şöyle bir şey var şimdi hak verecek olanlar da vardır. <clears throat> Yani çocuklar için sıkıntı olduğunu falan söylediler. Hani çocuklarla ilgili bir problemmiş. Uygunsuz içerikler varmış. Uygunsuz içerikler ama çocuklar için yani şimdi şöyle söylemek gerekirse televizyonda da var.
Evet.
Ama hani bununla kimse bir şey söylemiyor. Neden? O orada altta yazıyor çocukların saydı uykuya. Uyuyan var mı? Yok. Yani baktığın zaman hani tek dert bu değil yani. Tabii ki de zaten çocukların psikolojisini bozacak hiçbir şey olmasın. Bu konuda zaten biz çocuk içerikleri çeken insanlar olarak zaten hemfikiriz. Ama baktığın zaman yani oradaki içerikleri, çocuklara uygunsuz içerikleri kaldırabilirdi.
Yani, böyle düşünüyorum. Hani, sıkıntı oldu yani bizler için de orada bir sürü emek var.
Evet.
Bir de çocuklar falan, yani, hep bununla oyalanıyorlardı. Artık, hani, onlar da üzgün. Bilmiyorum ne kadar devam edecek ama bence açılacak. Ne kadar sürer bilmiyorum.
Bence de yani bir noktada açılacak. Ben şeyi bile gördüm ya, hani yani yine de iyi ilerledim diyen çocuk var ya. O bile çıkıp açıklama yapmış yani.
<chuckles>
Hani çok üzgünüz Rob. Onu da koyarım videoya.
Instagram'dan sonra Roblox'un kapatılmasını hiç onaylamıyorum. Kesinlikle. Türkiye'nin yetkilileri lütfen açsın onu. Lütfen. Ben o oyunu 2 yıldır oynuyorum. Lütfen açın.
Ya küçücük çocuklar bile tepki koymak zorunda.
Aynen.
Daha garibi ben kararı okudum. Onu da koyarım. Videosunu çekenlere de yani Roblox yasaklamakla kalmayıp videosunu çekenlere de hani 500 bin liraya kadar cezalar düşünüyormuş. Ben zaten ben şimdi uzun zamandır hep dönüyordum YouTube'a, şey yapıyordum.
Aynen.
<laughs> Şimdi bunu gördüm, dedim lan Roblox bir tehlikeli oldun. Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyor? Ya ben az buz hani artık Roblox böyle inişli çıkışlı dedim, Minecraft mı? Sen ne düşünüyorsun? Yerine geçebilir mi bir şey? Ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Ya, hepsinin yeri çok farklı sonuçta. Minecraft Roblox'tan önce çok daha ünlü olan zaten. Yani, aslına bakarsan Minecraft tabii ki de çok, yani, güzel bir oyun. Yani, hepsine meydan okur diye düşünüyorum ama hepsinin yeri ayrıydı tabii ki.
Bence de.
Çünkü şimdi Minecraft'ta olan şey Roblox'ta yok. Roblox'ta olan Minecraft'ta yok baktığın zaman. Mini games'ler falan dışında yani. Karakterler olsun, yani görünüş olsun, dünyalar olsun, yani çok farklı. O yüzden yani bilmiyorum ama herhalde yani Roblox'tan sonra Minecraft'ı tabii ki tercih ederim şu an için. En yakın o geliyor yani. Minecraft'ı da açıkçası oynamayı bile unutmuştum. Dün oynadım.
Evet. Çok garip.
<chuckles> Dün oynadım bir baktım.
Ben de çok garip hissettim.
Öyle yani. O yüzden bilmiyorum, Minecraft yani. Tabii ki de Minecraft ama Roblox'un da önüne geçer normalde Minecraft zaten.
Aynen.
Sadece şu an çocuklar tabii ki de şöyle, Minecraft'ta da şöyle bir şey var şimdi, pahalı bir oyun.
Evet, ben sana bugün dedim ya, şok oldum hani <laughs> oyunu alayım lan dedim.
Roblox ücretsiz.
Ne olmuş bu oyuna, bu kadar pahalı değildi.
Aynen. Roblox ücretsiz. O yüzden tabii ki de çocukların ilk tercihi o olur yani. Çünkü çok benzer oyunlar orada da var. Ama işte artık Minecraft'ta kalıyor <chuckles> durum. Bu arada bu işte VPN'le girişlerde vesaire tabii ki girebiliyormuşsun.
Ama, işte, girince, oynayınca, çekince ve atınca cezası var senin de dediğin gibi.
Evet yani bir de VPN kullanmak da ayrı bir sıkıntı. Yani hesaplarına dair bir şey olabilir. Hiçbir güvencesi yok. Çünkü seni farklı bir sunucudan bağlıyor. O da ayrı bir risk. Yani bir Roblox oynayacağım diye tüm hesaplarından olmaya değer mi onu bilmiyorum. Hani o da riskli bir kısım. Ama ben hani ya Roblox'u ben çok zamandır oynayan biri değildim.
Tabii.
Hani size nazaran. Ben çok şey değilim ama özledim ya. Ben arada çünkü girip böyle hani tam senin karakterine düşkünlüğün çok ayrı. Hiç kimse o kadar olamaz. <laughs> Sen hani bazen sadece Roblox'a <laughs> aynen sadece Roblox'a karakterin için giriyordun.
O benim çocuğum gibi.
Hani bir şeyler alıyordun. Hani çekimde diyordun ki nasıl olmuş, bir bakıyordum karakter baştan aşağı değişmiş.
Aynen.
Ama ben hani eksikliğini hissettim ya.
Evet.
Hani çok garip bir oyunun ben Instagram'da bu kadar etkilendiğimi düşünmüyordum.
<chuckles> Valla yani, Instagram açıkçası ben Instagram'da çok fazla etkilenmedim.
Baya oyun gitti ya.
Neden? Bir de, böyle, şey, yani, kapanmasına üzüldüm ama, hani, böyle, hafif de kafanı dinlersin ya, hani, 2 gün falan tamam okay ama devamında iş mi iş yani, insanlar buradan işlerini falan da yürütüyor.
Tabii canım.
Aynı bizim, yani, Roblox'un kapanması tabii ki de, hani, YouTube'la ilgili Allah korusun şu anlık, hani, hiçbir şey yok.
Aman. Aman şu an evet.
<chuckles> Aman diyeyim, maşallah dediğim 5 gün yaşamaz.
Vallahi hani duvarları bulamadım bir an <laughs> elimde şey yapamadım.
Aynen, yani, ama Roblox'ta da tabii sonuçta, yani, çekim aldığımız yer orasıydı. Onda da, işte, bir sıkıntı oldu. Yani, bilmiyorum şimdi ne olacak. Bu arada şöyle bir şey var. Ben Roblox'u sadece çocuklar oynuyor falan sanardım yani. Hani, biz çekim alıyoruz da oynuyoruz da, onun dışında, hani, çocuklar falan oynar sanıyordum.
Yok.
Instagram'a bu VPN'le falan tabii giriyoruz şimdi. Instagram'a girdiğim zaman bir baktım herkes, işte, bayağı yaşları büyük ve influencer'lardan falan bahsediyorum. "Roblox neden kapandı?" falan filan şok oldum.
Herkesin bir anda derdi bu oldu. Hani millet tepkisini bir de Instagram'dan koymaya <laughs> kapalı yerden kapalı uygulama için tepki koymaya başladılar.
Aynen.
Hani herkesin nevri döndü.
Evet.
Çünkü bakıyorum Twitter'da, X'te ya küçücük çocuklar ağlayarak video atıyor. Çok kötü hissettim kendimi küçücük çocuk.
Evet, yani, bilmiyorum. Sesimizi duyurabileceğimiz aslında pek bir yer kalmadı zaten. Hani, bu durum gerçekten, çok aşağıya çekiyor bizi. Yani, bilemiyorum ki, hani, baştan aşağı herkes, yani, yaşı çok büyük dedelerden falan bahsetmiyorum. Baştan aşağı küçükten büyüğe herkes, yani, bu durumdan şikâyetçi. Şimdi bunun, yani, neden olduğuna dair, hani, her şey çocuklara zararlıysa o zaman telefonları kaldırsınlar, elimizden alsınlar, televizyonlar kalksın.
Çok aynen her şey.
Ondan sonra mesela özellikle zararlı markette satılan yiyecekler çok zararlı, kanserojen şeyler falan.
Evet evet.
Bunların hepsi yasaklansın bence. Çünkü çocuklara yönelikse bu durum, hani, kişisel bir durum yoksa çocuklara yönelikse bunların kalkması gerekiyor bence.
Ama işte yani bu şekilde.
Bir de şöyle bir şey var.
<chuckles>
Bugün yani aynen tam bugün Roblox'tan bir açıklama geldi bu konuyla alakalı. Şey dediler. Türkiye'nin hassasiyetini çok iyi anlıyoruz. Elimizden geleni yapacağız filtrelemeyle alakalı. Yani adamlar da aslında biraz şey yapmak istiyor hani el el sıkışalım, işbirliği yapalım. Çünkü Türkiye'de kaç milyon?
Hı hı.
30 milyona yakın Roblox kullanıcısı, yani nüfusun yani yarısından fazla, yarısı kadar falan neredeyse hani. Böyle çok büyük 30 milyon düşünsene, 30 milyon Roblox kullanıcısı.
Aynen.
Ya biz hani küçük bir havuzun küçük parçalarıyız ama hani bunu oynayanlar dışında izleyenler de çok var. Yani ben oynamayıp izleyen çevremde çok var.
Tabii tabii.
Roblox da Türkiye'nin değerini bilmeye çalışıyor belli ki. Ben şey düşündüm ya. Aman Roblox'ta şey Türkiye'ye gitmiş bana ne diyeceğini düşündüm. Öyle yaklaşmadılar yani açmaya çalışıyorlar. Belki yarın ben bu videoyu yarın koyduğumda inşallah <laughs> açılmış olur ve insanlar hani tepki ama Instagram bile bir haftayı doldurdu kapalı olarak.
İnşallah.
Hani umarım Roblox daha hızlı açık. Ama şeye sevindim dediğim gibi Roblox'un bizi kale almasına, tepkilere şey yapmasına direkt açıklama yani. Ya, elimizden geleni yapacağız, oraya bir yetkili atayacağız, sizinle görüşecek. Buna çok sevindim. Sen ne düşünüyorsun?
Ya baktığın zaman bence tabii ki de bunu yapması gerekiyor çünkü çok fazla burada oynayan var. Çok fazla Robux alıp kazandıran var. Ondan sonra ama bunu keşke dediğim gibi başında kontrol etseydi. Çünkü baktığın zaman biz de hani tamam kapandı. Kapanmasa tabii ki de daha iyiydi. Ama içinde zararlı oyunlar var mıydı? Vardı. Direkt oyunların kapatılması gerekiyordu. Yani bir platformu kapatmak çok saçma yani.
Evet, koca bir platformu kapatmak çok saçma oldu bir anda.
Yani televizyonda istemediğin bir şey var diye kapatma tuşuna basmıyorsun. Kanal değiştiriyorsun. Bu da aynı şekilde oyunun direkt hani kapatılması gerekiyordu. Saçma oldu biraz. Baktığın zaman ama evet kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü çocuk oyuncular yani çocuk kitle çok fazla.
Evet, küçük yani.
Bu kitle hani genel olarak çocuk olduğu için sürekli bir kontrol altına alınması lazım. Yani bunun kontrolünü çok iyi sağlayamadılar. Bilmiyorum. Türkiye'de hani atayacakları biri mi yoktu artık çalıştıracakları biri mi yoktu ama
Valla ya onun işte onun için uğraşıyorlarmış. Yeni bir yetkili atayıp bir de şey sistemi gelecek. Şimdi isteyen valla çok güzel olur bak gerçekten ben hani bir temsilci beni görürse bu videoyu görürse direkt hazır yani <laughs> bence o kişi.
ben olabilirim. <chuckles>
Şey yani o temsilciden sonra yüksek olasılık yapılacak oyun.
<chuckles> Aynen.
Hani mesela ben oyun yapmak çok basit Roblox'ta. Yani stüdyoya giriyorsun, koyuyorsun ve bunu oyun olarak hani bir server mı ne alıyorsun, bitiyor. Artık oyun yapanların belki bilgilerini de devletle paylaşmak zorunda kalabilir. Çünkü bazı oyunlar gerçekten çok korkunç. Geç öyle göz <laughs> gezdirdim. Bu önlendiği sürece bence Roblox çok güzel bir oyun ya. Ya bazı oyunlar var çok keyifli. Ben mesela Piggy oynamaktan, Doors oynamaktan ya GTA kadar zevk alıyordum. Bazı oyunlarda Brookhaven'da deli deli koşturmak, araba sürmek bana böyle <laughs> özgürlük hissiyatı veriyordu.
Aynen.
Bunları elimden alınması beni çok üzdü. Umarım düzelir. Son bir soru soracağım sana. Ben bilmiyorum gerçekten. Sen Roblox'la nasıl tanıştın?
<laughs> Yani nasıl oldu da bu çukura düştük <laughs> hepimiz?
Roblox'ta ya Roblox'ta aslında şöyle, yani, biliyorsun benim, işte, kuzenlerim falan filan bu işte ya. Ondan dolayı Han'ın sayesinde aslında tanımıştım. Hatta ilk karakterimi ikimiz beraber oturup bilgisayarın başına yapmıştık. Çok iyi hatırlıyorum, o seçmişti mavi saç vs. falan filan.
Aa, onu hatırlıyorum. Mavi, dümdüz mavi bir saç vardı değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs>
Onunla beraber seçmiştik. Çok da eğlenceliydi. Bir türlü ben şimdi ilk karakterim falan, hani, bir daha değiştirebilecek miyim, değiştiremeyecek miyim falan. Böyle iyice odaklanıyorum en güzeli olsun falan filan diye. Ondan sonra öyle bir tanışmam olmuştu. Sonra, işte, onlarla beraber çekim ala ala ondan sonra geliştim.
Ama senin ilk karakterinle son karakterini düşününce <laughs> arada yani koca dağlar var ya.
<chuckles>
Hani senin ilk karakterin değil mi böyle kalpli gözlüklü mavi saçlı mıydı? Öyle bir şey.
Aynen.
Son karakterin bayağı gerçek hayattaki senin aurasını <laughs> yansıtan bir karaktere dönmüş.
Evet, biraz şey aslında, kendi böyle çocuğum olsa nasıl olurdu, şeyini yansıtarak öyle bir şey yaptım. Şimdi ben mesela Tabii, şimdi mesela konuşturuyorum falan.
Sen bayağı öyle baktın.
Ondan sonra bu arada, hani, bunu da ilk defa söylüyor olabilirim. Takipçilerim falan izliyorsa. Şimdi ben videoyu çekiyorum, atıyorum. Ertesi gün falan diyorum ki böyle bir videoma bakayım falan, işte, böyle. Arkadaşlarım, işte, kuzenlerim falan filan da var, işte, Gito olsun, Han olsun falan filan. Ondan sonra bir baktığımız zaman şey oluyor. "Oha ya, bu konuşan kim ya? Bu konuşan ben miyim?" falan filan oluyordum böyle. "Ay, bak neler söylemiş." falan filan diyorum ama oysaki benim falan o.
Senin manevi çocuğun o ya.
Böyle <chuckles>
Sen hani senden ayrı bir şey o artık.
Evet, valla çift karakterli falan oldum ben artık.
Ama gerçekten sen konu Çilek olunca böyle hikayeli roleplaylerde de ya da şeyde o hani Çilek ayrı, Buse Duygu ayrı.
İçimde onu taşıyorum.
Ama hani <laughs> aslında aynı kişiler <laughs> gerçekten o, çünkü ses değişiyor.
Aynen.
Hareket hani bence Çilek daha agresif bir kız <laughs> şeyde.
Evet.
Daha böyle sinirli, her an patlayabilir. <laughs> Böyle Buse Duygu daha aynen böyle şey hani hı <laughs> falan yapanlardan, bak döveceğim seni <laughs> o tarzda.
Sinirli ama tatlı gibi böyle şey. Aynen. <chuckles>
En çok da onu özlüyorum. Roblox bir yana, Çile'yi özledim. Artık aç, açıldığı vakit bir kutlama yaparız.
Ben de özledim. <chuckles> Kesinlikle. Neyse, yani, buradan aslında şey söylemek istediğim, arkadaşlara da söylemek istiyorum. Üzülmeyin daha fazla. Gerçekten bence bunu görüp de ağlayanlar falan da vardır. Arkadaşlar lütfen üzülmeyin, ağlamayın da, mutlaka açılacaktır. Daha önce de böyle şeyler oldu. Tekrardan açıldı. Yine açılır yani. O yüzden kafanıza çok takmayın.
Bakın Çilek ablanızdan <laughs> tavsiyeler.
Aynen.
Ben de aynı şekilde katılıyorum. Yani çok şey kapandı açıldı ki Roblox gibi büyük bir oyun. Gerçekten büyük bir oyun. Çünkü Türkiye'de en çok ben hani küçük çocukların hepsinin telefonunda, tabletinde fix görürüm Roblox'u. Geri açılacaktır. Kendinizi yıpratmayın.
O zaman ben çok teşekkür ederim. Hoş sohbetin ilk hoş konuğu olarak geldiğin için, eşlik ettiğin için bana.
<chuckles> Ben teşekkür ederim. Bu Roblox konusunda bir de şöyle, dün ben bayağı bir telefon aldım. Garip bir şekilde. Sanki Roblox'un yapımcısı, yani yapan kişi benmişim gibi.
Sen misin gibi.
Açıyorum. Efendim ya bizim çocuklar Roblox'a giremiyordu. Neden kapandı? Şimdi şundan dolayıdır kapanmıştır falan. Ne zaman açılacak? Bilmiyorum ki ben mi kurdum?
Halledeceğim ben. Ben halledeceğim deseydin. Sakin ol.
Aynen, siz bir rahat olun ya. <chuckles> Çileği yolladım ben.
Ben de o <laughs> çile yolladım. Koşuyor pıt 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 tatlı bir şey.
<chuckles> Öyle yani. Ay, çok güzel bir yayın oldu bence. Ben çok mutlu oldum.
Evet çok.
Bayağı da konuşasım varmış yalnız.
Evet ya, ben de çok artık bundan sonraki bölümlerde inşallah bir şey kapanmaz da daha hayırlı <laughs> meseleler için artık 1 milyon olduğunda bir alırım.
<chuckles>
1 milyon kutlaması yaparız.
Valla inşallah bekliyoruz ya. <chuckles> Bekliyoruz, yaşlandım.
İyi, ben de bekliyorum. <laughs>
Saçım beyazlayacağına sarardı. <chuckles>
Yok yok dur, olacak. Bu yılın sonuna kadar yaptık senin milyon, sen öyle düşün.
İnşallah. İzleyenlere de izledikleri için sonuna kadar da izledilerse çok ama çok teşekkür ediyorum. Buradan hepsini öpüyorum.
Ben de kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.